İlk videom olacak. Heyecanlıyım. Vallahi. Karakterimi böyle yapacağım. İlk Roblox'tan başlıyoruz. Şöyle. En sevdiğim renk mavi olduğu için her yeri mavi yaptım. Bir tek saçım ya da kral tacım mavi değil ama. Neyse. Çok nefes almayayım. Burada bir sürü oyun var. Belki 500 tane videoya denk gelebilir bu oyunlar. Yani 500 tane oyunu tek bir videoda çekmek olabilir. Güzel olacak. Bir de Minecraft oynayacağım. Minecraft, Minecraft. Bir sürü oyun var. Ne yapacağımı bilmiyorum. Burada da Roblox'ta da bir sürü oyun var. Öyle. En sevdiğim oyun şu bu arada. <laughs> Belki bir zaman bilgisayardan da oynarız bu oyunları. O zaman daha güzel olur. Şu anlık telefondan oynayacağım çünkü bilgisayardan oynamayı bilmiyorum. Eğer öğrenirsem oynarım. Bay bay.